Merhaba sevgili gençler. A Y T'de çıkabilecek fotosentez, solunum, fermantasyon soru tiplerini sizlere çözeceğim. İlk sorumuzla başlayalım. Ökaryot hücrelerin mitokondri organelinde aşağıda verilen dönüşüm reaksiyonlarından hangisi gerçekleşmez? A şıkkında glikozun piruvata dönüşmesi. Şimdi altı karbonlu olan glikozun üç karbonlu olan piruvat molekülüne dönüşmesi arkadaşlar ökaryot canlılarda, hatta bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşmektedir. Bu da cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım yalnız. D N A'dan R N A molekülünün sentezlenmesi. Mitokondri sevgili gençler çift zarlı bir organeldir ve sıvı bir kısmı var. Sıvı kısmı matrix. Matrix'ine baktığımızda, hatta şöyle bir mitokondri çizecek olursak şekil böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çift zarlı, içteki zar kıvrımlar gösteriyor, dıştaki zar ise düzdür. E, mitokondri organelinde arkadaşlar şöyle halkasal olan D N A molekülü bulunmaktadır ve aynı zamanda R N A bulunmakta ve ribozom organeli sıvı kısmında bulunmaktadır. Sıvı kısmı matrix olarak adlandırdık. D N A'dan R N A molekülünün sentezlenmesi ökaryot canlılarda mitokondri organelinde gerçekleşebilir. A T P'nin A D P'ye dönüşmesi. E zaten D N A'dan R N A sentezlenirken A T P tüketilecektir. Mitokondri A T P ürettiği gibi A T P tüketimini de gerçekleştirebilir. R N A'dan protein sentezi. E burada gördüğünüz gibi mitokondride e, ribozom organeli de bulunuyor. Dolayısıyla ribozomun görevi zaten neydi? Protein sentezi. E, o yüzden D şıkkı da mitokondri organelinde gerçekleşebilir. Pürüvatın asetil koa'ya dönüşmesi. altı karbonlu glikozun üç karbonlu olan pürüvat molekülüne dönüşmesi gençler sitoplazmada gerçekleşirken e, pürüvatın iki, iki karbonlu olan asetil koa molekülüne dönüşmesi ise mitokondrinin matrix kısmında gerçekleşmektedir. Dolayısıyla bu şıkkımızda mitokondri olduğunu söylüyoruz. Cevabımız A şıkkı. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. İki farklı fermantasyon çeşidinin glikolizden sonraki reaksiyonları aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi birinci tepkimeye baktığımızda pürüvat molekülü var ve üç karbonludur. Herhangi bir karbondioksit gazı açığa çıkmamış, yine üç karbonlu bir bileşik. O zaman X'i yapan canlı laktik asit fermantasyonu yaptığını söyleyebiliriz.
E, ikinci grafiğe, ikinci öncüle baktığımızda ise arkadaşlar yine üç karbonlu pürüvat molekülü karbondioksit gazı açığa çıkmış, iki karbonlu bir bileşik meydana gelmiş. Oluşan bu bileşiğimizin adı asetaldehit olduğunu söylüyoruz. Daha sonra asetaldehit Z molekülüne dönüşmüş, herhangi bir e, karbondioksit açığa çıkmadığı için oluşan Z molekülü de iki karbonlu ve oluşan e, iki karbonlu bu bileşiğimizin adı etil alkol e, olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada laktik asit fermentasyonunda gördüğünüz gibi N A D H molekülü N A D'a dönüşmüş. Yani burada N A D elektron vererek yükseltgendi. Aynısı şu evrede de geçerlidir arkadaşlar. Evet, şimdi bu giriş yaptıktan sonra hangisi yanlıştır? A şıkkında birinci fermentasyon çeşidinde N A D H pürüvat tarafından, evet gördüğünüz gibi N A D H hidrojenleri burada pürüvat molekülüne vererek, yani burada son elektron alıcısı kimdir? Pürüvattır arkadaşlar. İkinci fermentasyon çeşidinde Y tarafından yükseltgenmiştir. Evet, baktığımızda N A D H molekülünü, hidrojenlerini kim aldı? Y molekülünü, yani asetaldehit aldı. A şıkkımız doğru bir ifadedir. Birinci fermentasyon çeşidi insan hücrelerinde gerçekleşirken laktik asit fermentasyonundan bahsediyor. Çizgili kaslarımız ve olgun alyuvar hücrelerimiz arkadaşlar laktik asit fermentasyonu gerçekleştiriyordu. İkinci fermentasyon çeşidi gerçekleşmez. Doğru bir ifadedir. Ee, bizim etil alkol fermentasyonu yapan herhangi bir hücremiz yoktur. X molekülü üç karbonlu. Evet, gördüğünüz gibi burada pürüvat molekülü üç karbonlu olduğunu bilmeniz lazım. Karbondioksit gazı açığa çıkmadığı için oluşan X molekülü de üç karbonlu, Z molekülü iki karbonlu bir üründür. Evet, çünkü burada bir karbondioksit açığa çıktığı için karbon kaybımız var. üç karbonlu bileşik iki karbonlu bileşiğe dönüşecektir. X ve Y molekülleri organik yapılı, Z molekülü ise inorganik yapılı. Baktığımız zaman X'de, Y'de, Z'de arkadaşlar organik yapılıdır. Burada D şıkkımız yanlış bir ifade oldu. E'ye baktığımızda ise Y ve Z moleküllerinin karbon sayıları eşittir. Bu da doğru bir ifade. Y asetaldehit iki karbonlu, Z ise iki karbonlu etil alkol bileşiğidir. Cevabımız D şıkkı.
Evet, bir sonraki sorumuz bira mayası hücrelerinin fermantasyon tepkimelerinde kullanacağı e, glikoz moleküllerinin oksijenleri işaretleniyor. Şu şekilde gösterelim. C altı H on iki O altı. Evet, şöyle bir işaret koyalım biz de oksijen molekülüne. Buna göre işaretli oksijen atomlarına bir, iki, üç, dört moleküllerinin hangilerinde rastlanmaz? Şimdi sevgili gençler, bu glikoz molekülü öncelikle bir glikoliz tepkimeleri gerçekleşecek ve bu glikolizde üç karbonlu olan pürüvat molekülü oluşacak. Tabii ki bu oluşan pürüvat e, karbon, hidrojen ve oksijen molekülünü içermektedir. Dolayısıyla işaretli oksijen e, pürüvatın yapısına katılacaktır. E, bira mayası diyor. Bira mayası arkadaşlar etil alkol fermentasyonunu yapar. E, dolayısıyla etil alkol de karbon, hidrojen, oksijen molekülünü içeriyor ve bu işaretli oksijen bu sefer nereye gelecektir? Etil alkolün yapısına gelecektir. E, rastlanmaz dediği için şimdi burada ya pürüvatın yapısına katılacak ya ara basamaktaki iki karbonlu olan aset aldehitin yapısına ya da etil alkolün yapısına katılacaktır. Burada A T P'nin, N A D H moleküllerinin ve laktik asit molekülünün yapısına katılmaz. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Bir fotosentez sorusu. Fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarının hızını bir, iki, üç, dört faktörlerinden hangileri doğrudan etkiler? Fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonları. Şimdi ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız olmak üzere normalde ikiye ayrılıyor. Şöyle gösterecek olursak şu kısım ışıktan bağımsız. Sevgili öğrenciler, ışıktan bağımlı da olsa, ışıktan bağımsız da olsa fotosentezin tüm tepkimeleri lütfen unutmayın, ışıklı ortamda gerçekleşir. Işık, ışığa bağımlı da arkadaşlar E T S elemanları görev alıyor. Klorofil molekülleri görev alıyor ve burada A T P molekülü üretiliyor. Artı N A D P H molekülü elektron alarak indirgeniyor. Aynı zamanda yapıya su molekülü katılıyor ve suyun yapıya katılmasıyla su molekülleri ışığın etkisiyle parçalanıyor ve oksijen molekülleri üretilmektedir. Şimdi ben bu evrede, biz bu evrede ışığı doğrudan kullanıyoruz. Doğrudan kullandığımız için ışığa bağımlı evre daha çok ışık değişimlerinden etkilenecektir.
Ve granalarda arkadaşlar gerçekleşmektedir. Işıktan bağımsız evreye baktığımızda ise e, burada karbondioksit molekülü devreye girecek ve ışığa bağımlı evrede ürettiğimiz A T P ve N A D P H molekülü kullanılacak. Sonuçta canlı kendisine lazım olan organik besini üretecektir. Evet, bu evrede E T S molekülleri, klorofil molekülleri görev almıyor arkadaşlar. Ve bu evrede ışığı biz doğrudan kullanmıyoruz. Dolaylı yollardan kullanıyoruz. Dolayısıyla bu evre ışık değişimlerinden ziyade enzimler özellikle görev aldığından dolayı daha çok sıcaklık değişimlerinden etkilenmektedir. Ve bu evre e, kloroplastın stroma kısmında gerçekleşmektedir. Aslında bu vermiş olduğumuz bilgiler fotosentezi özetler niteliktedir. Bu bilgileri bildiğiniz zaman fotosentezle ilgili birçok soruyu rahatlıkla çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu bilgilerden sonra hangileri doğrudan etkiler demiş. E, karbondioksiti kullandığımız için e, doğrudan etkilenir. Enzim miktarı enzimatik olduğu için ara basamaklarda ve tüm basamaklarda enzimler görev alacak. Dolayısıyla arkadaşlar doğrudan e, enzimler de etkilenir. Enzimatik olduğu için sıcaklık enzimlerin yapısını bozabilir veya düşük sıcaklık enzimlerin az çalışmasına sebep olabilir. Ortamın sıcaklığı da bizim için önemlidir. Ancak ışığın dalga boyu daha çok kimin için geçerlidir? Işığa bağımlı evre için geçerlidir. Işıktan bağımsız evrede dolaylı yollardan bizim için etkili olduğunu söyleyebiliriz. Burada cevabımızın C şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz, canlı bir hücre belirli bir zaman aralığında bulunduğu ortama oksijen veriyorsa bu hücre ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi kesinlikle doğrudur? Evet, bir hücre var ve belirli bir zaman aralığında ortama oksijen veriliyor. Bu hücre ile ilgili e, hangisini kesin olarak söyleyebiliriz? Klorofil pigmentini kloroplast organeli içerisinde bulundurmaktadır. Şimdi bu bir bakteri olabilir ya da bu bir bitki hücresi de olabilir, bir alg hücresi de olabilir. Bakteri olduğu zaman kloroplast e, diyemeyiz. Bakteri çünkü prokaryot, kloroplast çift zarlı bir organel, prokaryotların yapısında bulunmaz arkadaşlar. Kesinlikle diyemiyoruz A şıkkını.
Gece ve gündüz karbondioksit özümlemesi yapabilmektedir. Gece gündüz karbondioksit özümlemesini yapıyorsa eğer bu canlı kemosentez yapan bir canlıdır. Çünkü fotosentez ışıklı ortamda gerçekleşir. Ama biz bu canlının fotosentez mi, kemosentez mi yaptığını bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunu da kesinlikle söyleyemeyiz. İnorganik madde oksidasyonunu yapabilmektedir. İnorganik madde oksidasyonu yine oksitleme kelimesi varsa bu canlının kemosentez yaptığını söyleyebiliriz. Ee, yine kemosentez yaptığına dair elimizde kesin bir bilgi yoktur. C şıkkını da eliyoruz. D'ye baktığımızda organik monomer sentezi sırasında hidrojen kaynağı olarak H iki S'yi kullanmaktadır. Belki de bu canlı hidrojen kaynağı olarak H iki O'yu da kullanabilir. Belki de H iki'yi kullanabilir. Dolayısıyla bunu da kesinlikle söyleyemiyoruz arkadaşlar. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürebilmektedir. Bu ifade doğru bir ifade. Ortama oksijen veriyor. Oysa ki kemosentez yapan bir canlı ortama O iki vermez. Atmosfere oksijen vermez. Çünkü oksidasyonda o oksijen ona lazımdır. Oksitleme olayında tekrar kullanacaktır. Arkadaşlar cevabımızın E şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evet, son sorumuz yine bir fotosentez sorusu. Yukarıda fotoototrof canlıların gerçekleştirebildiği üç farklı fotosentez tepkimesi verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi birinci tepkime karbondioksit, su kullanılarak glikoz artı su artı oksijen molekülü üretilmiştir. Ee, sevgili gençler, burada oksijen, karbondioksitin yapısındaki oksijen, unutmayın lütfen, besinin yapısındaki oksijene katılırken suyun yapısındaki oksijen atmosfere verilen oksijenin kaynağıdır. Yani şunu unutmayın, hidrojenin yanında ne varsa ortama o gaz verilmektedir. Bakın ikinci tepkime H iki S ortama kükürt gazı. Birinci tepkimede H iki O ortama oksijen. Üçüncü tepkimede sadece hidrojen gazı kullanılmış ve ortama herhangi bir gaz verilmemiştir. Birinci tepkimeye baktığımızda birinci tepkimeyi kim yapıyor? Birinci tepkimeyi siyanobakteriler yapmaktadır. Algler yapar, öglena yapmaktadır ve bitkiler yapmaktadır arkadaşlar. İkinci tepkime ise H iki S'yi kullanan kükürt bakterileri yapmaktadır. Üçüncü tepkimeyi ise hidrojen bakterileri yapmaktadır arkadaşlar.
Yani birinci tepkime gördüğünüz gibi bir siyanobakteri olabileceği gibi e, öglena gibi, bitki gibi e, pro ökaryot bir canlı da olabilir. Yani birinci tepkime prokaryotlarda da ökaryotlarda da ortaktır. Ancak ikinci ve üçüncü tepkimeyi gerçekleştiren canlı prokaryot hücre yapısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi soruda bizden yanlış olan şıkkı istiyor. A şıkkına baktığımızda bir numaralı tepkimeyi prokaryot ve ökaryot hücreler gerçekleştirebilir. Bu doğru bir ifadeydi. Ee, siyanobakteri gibi prokaryot veya alg gibi ökaryot bir canlı yapmaktadır. iki ve üç numaralı tepkimeleri sadece prokaryot canlılar gerçekleştirebilir. Evet, bunu yapan canlılarımız bakteriler. Bakteriler de prokaryot hücre yapısına sahiptir. B'yi de eliyoruz. Fotosentetik canlıların atmosfere vereceği gazı kullanılan hidrojen kaynağı belirler. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Hidrojen kaynağı olarak su kullanılırsa ortama oksijen gazı. Hidrojen kaynağı olarak H iki S kullanılırsa kükürt gazı. Hidrojen kaynağı olarak H iki gazı kullanılırsa herhangi bir e, gaz atmosfere verilmiyor arkadaşlar. Bu da aslında neyi gösteriyor? Farklı canlılarda hidrojen kaynaklarının farklı olduğunu ve farklı gazların açığa çıktığını gösteriyor. Ve şuna lütfen dikkat edelim. Fotosentez yapan tüm canlılar gördüğünüz gibi oksijen gazı üretmezler. Bu da doğru bir ifade. iki ve üç numaralı tepkimeleri gerçekleştiren canlıların H iki O'ya ihtiyacı yoktur. Su inorganik bir maddeydi. Bütün canlılar biliyorsunuz ki suya ihtiyaçları elbette ki vardır. Burada cevap şıkkımız E'dir arkadaşlar. Bugünkü soru çözümümüz bu kadar. Kendinize iyi bakın.